Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz.
O teknik direktörler
Ben bu oyunu biliyorum.
Oldu anneannem.
Mesela her şeyi geçiyorum. Arkadaşlar.
tempo yükseltmeye
Nasıl
Bir sol kanat ortası Ertaç'ta kaldı. Ertaç çok kolay topladı.
yapalım? Arkadaşlar ben
Oh, what a pleasant day it is.
bip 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 bip
Bir aile komedisi.
bip bip. Kaç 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 kaç. Keşke kaçıyoruz.
Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand! My hand! Oh, it hurts so bad.
Ne?
<laughs>
Ona diğer videoda falan bakarım belki.
Never would have thought of that. Honey, would you like to come home?
Ya saçları kısalmış karısının.
Daddy loves you, sweetie. He likes to make sure you're always a strong, confident middle-aged.
I'm definitely the best chef in the world.
So I went out and got you this.
Güzel oldu. Kaldı.
Ne yapıyorsun?
Duydular. Duydu. Bu neden gelmiyor? Duydu gelmiyor. Neyse. Geliyor, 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 geliyor. Nereden geliyor? Bir dakika, nereden geliyor? Ay, te, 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 ben dışarıdan kaçar.
Biri öldü, biri yaşıyor.
Oh, yummy, yummy, yummy.
It tastes so bad.
Kusma terbiyesiz.
Kendim kontrol ederim. Hadi lütfen canım. Merak etme.
Kardeşim burada Scary Teacher değil de başka bir oyun mu oynuyoruz?
Evladım şu haline bak ya.
Ya.
Ayakta perişan, acımayacak bir vaziyettesin.
Bekle bekle.
İçme.
<laughs> This will always be my favorite show. <laughs> This will always be my favorite show.
Evladım söylesene, para sıkıntı mı var? Borcun falan mı var ya? Bir sağlık problemi falan mı var oğlum?
What's happening?
Ya Sebati sen benim iyi arkadaşım olduğunu söylüyorsun. Dünyanın en çok beni sevdiğini söylüyorsun.
Nasıl da dans ediyor.
Kime üzülüyorsun? Senin için üzülüyorum. Benim için üzülüyorsun. Senin için. Benim neyim için üzülüyorsun oğlum?
Scary Teacher'e şunu atayım mı? Kızmaz inşallah.
Rebel again.
Dur bakayım atacağım. Bugün diye ses çıkıyor mu? Çünkü YouTuber'dan izlemiştim. Kırılıyordu merdiven. Kırılsın bakayım göreyim. Gel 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 gel. Geliyor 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 abi. Çok iyi bir şekilde geliyor. Gel gel sen gel. Oğlum.
Don't you dare touch my doorbell again.
Atamadım. Aa kırıldı kırıldı. Kırıldı gerçekmiş.
Stay out of my house, brat.
Kırıldı ama Scary Teacher'ın karnına atmamız lazım arkadaşlar. Atamadık karnına. Ama yine de merdiven kırıldı. Yoksa orada mı? Sen git git. Hobrey! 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 Koş koş koş.
What are you doing in my house?
Üçüncü bölümde olmaz ama. Neden yanında?
Sen bozuldun sen. Sen bozuldun. Sen içme zaten bozuldun sen. İçki sana dokunuyor, bozuldun sen. Sana neler yaptım. Bırak şimdi Allah aşkına ya. Allah aşkına bak. Bırak artık öleceğiz şimdi gülmekten baba. Geçen gün ne diyor biliyor musun bana seninki? Namussuz! Ben onun ağzının payını verdim sen. Ulan ben namussuz diye sana söylüyorum be. Bunca yıllık arkadaşımsın. Utanmadan seni herkesten, diyorsun.
Ya burada neyse bir daha demeyeyim. Önemli değil zaten.
Neye bakıyorsun anneanne? Oo, oyun.
Hatırlatma bana Şenol. Mazi kalbimde bir yaradır senin.
I'm fabulous today. <laughs>
Allah. Televizyonu ben kırar. Kaçtım. Terbiyesiz. İlacın şeyi var. Alayım bir tane daha azalmadan içeyim. Kulügür. %100 oldu koşum. Vay canına. Kırmızı anahtar. Bum. <laughs> Çok üstüne geldi.
No! What happened to my TV? My was about to start.
Elektrik çarpmıyor mu lan? Elektrik yüzüne geldi tabii. Lan elektrik çarpmıyor mu? Elektrik çarpmıyor herhalde kadına. Nedir kardeşim ya? Elektrik çarpmıyor kadına. Lan bir kez yüzüne gelmedi mi? Elektrik çarpmıyor.
What should I wear to the masquerade party?
Aa, bu bölümde biz yandık.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Çok zor ya bu bölüm. Video izleyerek öleceğim reklam. %100 koşumuz. Bir içelim mi? Yok ya. Yine başımızı derde atmayalım arkadaşlar. Bu tuzağa basar mıyım? Dur bak şimdi, bak şimdi arkadaşlar çok komik bir şey. Yapacağım yani efsane komik.
Vay be. 30 senelik şey.
Koy. Elime bir şey mi?
Stupid bell again.
Eski eski.
2000 yerine
Elime bunu alayım. Arkadaşlar çok iyi olacak. İzleyin.
Geliyor geliyor geliyor. Yakala da görelim, kapana basacaksın. Belli kapana basacaksın.
Anneanneciğim diyeceğim. Duyacağım seni.
Anneanneciğim.
Ay çok seviyorum. Çok seviyorsun. Çok seviyorum.
Hayır, yapamadım senin yüzünden ya.
Anneannenin yüzünden yapamadım. Değer mi? Değer anneanne için değil mi? Değer.
Bir kapan daha yok mu? Yok herhalde. Sen git git, ben kapan alacağım. Neyse. Yapmaya gerek yok. Git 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 git. Kuş. Koşarsa da yakalayamaz ki bu beni. Yavaş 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 kadın. Hı. Belki şimdi olur. Bum. Tamam. Şimdi. Gel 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 gel. Oh! Yere düştü. Abi bunu ilk defa görüyorum. Yere düştü, gördünüz mü? Bayıldı. Yere düşüp bayıldı. Kafasında yıldızlar döndü arkadaşlar, gördünüz mü?
Zarta Prensesi Lorena, ışığı Serlina'dan korumaları için siyah giyen adamlara yalvardı.
Aa, oyunda ilk defa görüyorum bunu. Bunu ilk defa görüyorum.
Ama seçme şansları yoktu. Müdahale etmeleri dünyanın yok olmasına yol açabilirdi. Ancak galaktik bir cesaret örneği sergileyen siyah giyen adamlar, Zartalıların kaçıp ışığı başka gezegende saklaması için Serlina'yı alt ettiler.
Ya yanlış şeye bastım ya.
Cesaretten kurtulan Serlina, ışığı alıp kendisine engel
Fena.
Abi çok iyiydi. Bir daha bir daha bir daha.
olan tüm gezegenleri yok etmeye devam etti.
Net göremedim arkadaşlar. Bir daha.
Böylece öğrenmek için son görevi
Aa,
adamlar olarak bilinen gizli komutanlar sayesinde kurtarılmıştı.
merdiven mi kırıldı? Aa, merdiven kırıldı. <laughs> Merdiven kırıldı abi.
Merdiven kırıldı. <laughs> Nasıl bana attık gene düştü. Ama diğer merdiven de var. Yani. Ne kırılmayacak. Aa! Onun odaya git.
O ne?
Gel gel gel. Dur kapıyı çalayım. Kapı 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 geliyor. Ya bıraktım üstüne düştüm.
There goes that stupid bell again.
O sesler oradan mı geliyor Mehmet? Kapı sesleri.
Hı hı.
Sanki zil çalıyor, değil mi?
Evet ben zili çaldım çünkü. Gel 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 gel. Gel. Oha! Çekiç attı. Arkadaşlar oyunda ilk defa görüyorum. Terbiyesiz. Çekiç attı. Ben de sana atacağım çekiç. Arkadaşlar bu videoda oyunda çok değişik şeyler öğrendik.
There goes that stupid bell again.
Ve gördüğünüz gibi takıldı. Bu videoda Scary Teacher'ın pek bilinmeyen şeylerini öğrendik herhalde. Aynen. Pek bilinmeyen şeyleri. Mesela bunu İngilizlerde birçok kişi bilmiyor olabilir arkadaşlar. Bence öyle arkadaşlar. Belki siz de bilmiyorsunuz. Çünkü ben de bilmiyordum. Siz çocuk biliyor mu bilmiyorum.
Don't you dare touch my doorbell again!
Kesinlikle bilmiyordur. Ben sana çekiç ve maymuncuk atacağım. Benzin patlar mı?
Sesleri görüyor musun?
Çekiç attı bana ya. Koşumu yavaşlattı böylece arkadaşlar.
Şebnem.
Oo, gözleri kıpkırmızı oldu. O neydi ya? Gözleri kıpkırmızı olmuş arkadaşlar. Çok kızmış. Gel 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 gel. Benzini patlatabiliyor muyum? Patlamadı. Çekiç atıyorum. Çekiç.
I will make sure you'll never bother me again.
Hop. Heh.
I will punish you, you little.
Yumurta attı bu sefer de. Bir şeyler atıp durma. Çekiç gitti. Hop. Gözlerin kıpkırmızı ne oldu? Gözlerin kıpkırmızı görüyorum ki. Kaldı.
Gözleri kıpkırmızı kaldı böyle. Ben oradan nasıl geçeceğim? Şunun gözlerine bakın ya. Gözleri turuncu oldu. Bayağı bir kızmış. Gözlerine bakın. Turuncu. Dur bakayım, seveyim mi? Yapayım mı?